Paşinyan'a dönük birkaç kez darbe girişimi oldu ve hali hazırda da yeni bir darbe girişimi söz konusu olabilir.
Oldu.
Hmm. Buradan hareketle şunu ifade etmek icap eder. Şimdi izleyiciler de görüyorsa Zengezur koridoru dediğimiz koridor esasında evet, İran'la Ermenistan arasında bulunan yaklaşık olarak kırk beş kilometrelik bir alanı teşkil etmekte. Fakat Türkiye ile Nahçıvan, Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki bağlantıyı kurmamız demek bizim açımızdan bakıldığında Orta Asya'daki Müslüman cumhuriyetlerle, Türkiye cumhuriyetlerle doğrudan ve herhangi bir başka aracıya efendim gerek olmaksızın temas kurulması anlamına geliyor. Fakat Trump'ın son yapmış olduğu, o sizin de bahsetmiş olduğunuz Beyaz Saray hamlesi, evet, yani biz burayı ticari bir yola dönüştüreceğiz. yüz yıl boyunca burayı efendim Amerikalı şirket yönetecek. Artık buradan efendim bölgeye zenginlik akacak gibi söylemler. Ve bunun ardından hem e, Ermenistan Devlet Başkanı Paşinyan'ın hem de Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev'in e, Trump'ı Nobel ödülüne efendim aday gösterme yönündeki e, söylemleri esasında e, diplomatik bir tiyatro olarak görülebilir.
Evet, aday göstermesi. Evet.
Hı hı. Neden diplomatik bir tiyatro olarak görülebilir? Şundan dolayı Trump esasında kaprisleriyle çok bilinen, hatta megaloman niteliği ağır basan bir kişilik. Önceki başkanlığı döneminde de şimdi de bakın herhangi bir biçimde uluslararası anlamda bir barış anlaşmasına imza atabilmiş değil. Defalarca evet, Gazze'de ateşkes ilan edileceği yönünde söylemleri, girişimleri, teşebbüsleri, özel görevlendirdiği elçileri olmasına rağmen hâlihazırda Gazze'de yani tarifi imkansız barbarlıklara imza atan Netanyahu'yu dizginleyebilmiş değil. Hı hı.